Herkese merhaba. Var böyle tipler skeçleriyle tanınan sosyal medya fenomeni Kıvanç ve Beril Talu çifti gözaltına alındılar ve Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildiler. Talu çifti bilindiği gibi Ponzi sistemiyle dolandırıcılık yaptıkları iddiasıyla haklarında soruşturma başlatılmıştı. Yine hatırlanacağı gibi Talu çifti özellikle yakın çevresinde bulunan yaklaşık 70 kişiyi 150 milyon kadar dolandırmışlardı ve yine iddialara göre de reklam çekeceklerini söyleyerek kendi etrafındaki kişilerden haksız kazanç elde etmişlerdi ve sonrasında da yurt dışına kaçmışlardı. Mağdurların da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu vardı. İşte bu gelişmeler yaşanırken birdenbire Talu çiftiyle ilgili yeni bir haber geldi. Son bir haber geldi. O haberde Gürcistan'dan İstanbul'a giriş yaparken Talu çifti polis tarafından gözaltına alındı. Şimdi burada ince bir nokta var. İlk başta ben de bugün sosyal medyada bu duyuruları yaptığımda Talu çiftinin hakkında yakalama kararı olduğu için pasaport kontrolü esnasında yakalandığını sanıyordum. Fakat işin daha da ayrıntısını araştırdığımda öyle olmadığı ortaya çıktı. Bir ihmal mi söz konusu yoksa nasıl haklarında yakalama kararı yoktu? İşte burası soru işaretleriyle açıklanması gereken ve sonrasında da takip edilmesi gereken bir bölüm olduğunu belirtirim. Talu çifti hakkında bilindiği gibi az önce de söylediğim çerçevede yakın çevresini dolandırdıkları iddiasıyla soruşturma başlatılmıştı. İşte dolandırıcılık büro polisleri de o iddiaları Talu çiftine sordu. Talu çiftinin verdiği ifade o yaklaşık 70 mağduru daha da öfkelendirecek türdendi. Çünkü Talu çifti verdiği ifadesinde polise onlardan borç para aldık, onlar da tefecilik yaparak bize para verdiler, asıl mağdur olan biziz diyerek kendilerini savundular. Ve ardından da ifadelerin tamamlanması ile birlikte polisler tarafından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Talu çifti savcılığın huzuruna girdi ve ifade verdiler. Tabii bu soruşturmanın biraz daha detaylarına girmek istiyorum. Özellikle Talu çiftinin geldiği yer önemliydi. Gürcistan ve Tiflis. Tiflis'te uzun bir süre yaşadıklarını iddia ettiler ve Tiflis'ten de İstanbul'a giriş yaparken, yani uçakla geldikleri esnada yakalandılar. Verdikleri ifadelerde iki şey benim çok dikkatimi çekti. Birincisi, bana parayı borç olarak verdiler ve tefecilik yaptılar. Tefecilik yapıldı, mağdurların tefecilikle suçlandığı dosya bize yakın zamanda Seçil Erzan dosyasını hatırlatıyor. Bilindiği gibi futbolcuların fon vaadiyle, yüksek kar getiren fon vaadiyle dolandırıldığı dosyada da bazı futbolcular tefecilik yaptıkları iddiasıyla haklarında ikinci bir soruşturma başlatılmıştı. Yani müşteki oldukları dosyada sanık durumuna düşmüşlerdi. İşte Talu çifti de bu dosyayı örnek alarak aslında mağdurları tefecilikle suçlayarak bir taraftan da kendilerini sanki mağdur olmuşçasına göstermeye çalışıyordu ifadelerinde. Onun altını çizelim. İkinci dikkat edilmesi gereken nokta da Gürcistan bağlantısıydı. Bilindiği gibi son dönemlerde bizler medyada çok fazla kirli para ilişkileri çerçevesinde Gürcistan adını duymaya başladık. Gürcistan adının ilk ortaya çıktığı dosyada Polat ailesine yönelik yürütülen soruşturmaydı. Bilindiği gibi özellikle Engin Polat'ın sık sık Gürcistan'a gidip gelmesi ve Gürcistan üzerinden para akladığı iddiaları vardı. Ve bu Gürcistan bağlantısı henüz daha sıcaklığını kaybetmemişken biz bir de Gürcistan adını Seçil Erzan dosyasında duyduk. Özellikle Seçil Erzan'ın kırık cep telefonundan ele geçen materyallere bakıldığında, bilirkişinin ortaya çıkarttığı rapora bakıldığında Seçil Erzan'ın da Gürcistan'ı araştırdığı ve Gürcistan para birimini araştırdığı ve bunun ilgili de çok ciddi bir takım araştırmalar yaptığı ortaya çıktı. Ve yine bilindiği gibi o futbolcuların dolandırıldığı fon vurgununda da yaklaşık bir 25-30 milyon dolar gibi paranın kayıp olması, acaba o paranın da Gürcistan'a gitmiş olabilir mi? Hatta Gürcistan parasına orada çevrilmiş olabilir mi? Soru işaretlerini de beraberinde getirmişti. İşte iki dosyadaki Gürcistan adından sonra Kıvanç ve Beril Talu çiftinin de Gürcistan'dan gelmesi üçüncü bir dosyada da bu ülkenin adını bizlere zikredilmesine neden oldu. Şimdi doğal olarak akıllara gelen soru işareti şuydu. Bu para, yani Talu çiftinin götürdüğü öne sürülen yaklaşık 150 milyon lira gibi bir para acaba Gürcistan'da mı yoksa başka bir yerde mi, veya Talu çifti o parayı kaybetti mi, ne yaptı? Bunların hiçbiri bilinmiyor. Polis ifadesinde de bu paralara dair hiçbir soruya açıklayıcı cevap vermediğini de belirtelim. İşte Talu çifti, az önce de belirtmiştim, emniyetteki sorgusunun ardından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildiler ve Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında da nöbetçi savcıya yaklaşık 2 saat boyunca ifade verdi Kıvanç ve Beril Talu çifti. Ve ifadelerin ardından da savcı iki ismin de tutuklanması için nöbetçi mahkemeye sevk etti. Nöbetçi mahkemeye sevk edilen çift tutuklanarak cezaevine gönderildi.